Geçtiğimiz çarşamba günü Rus Parlamentosu Duma'da bendenize ait Milli Ekonomi Modelini anlattık. Konuşmamız Rus Meclis Başkan Yardımcısı, parti genel başkanları, vekiller, siyasi danışmanlar, akademisyenler, iş adamları, iktisat öğrencileri, siyasal bilgiler okuyan talebeler ve farklı fakültelerin öğrencilerinden oluşan kalabalık bir grup tarafından takip edildi. Bağımsız Türkiye Partisi kurmayları da yüz kişilik bir grupla oradaydılar. Milli Ekonomi Modeli Rus Parlamentosu Duma'da dört saatlik bir oturumda gündem edildi, dinlendi. Duma'da siyasetçiler tarafından deklare edilen görüşlerle Milli Ekonomi Modeli artık dünyaya kapitalizmin ve sosyalizmin sonunu getiren yeni bir sistem olarak ilan edilmiştir. Sosyalizmin kalesi Rusya, kapitalizmi de denemiş ancak her ikisinde de bir netice alamamıştır. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Milli Ekonomi Modeli uygulanacak açıklamasıyla Milli Ekonomi Modeli'nin gelecek çağlara ışık tutacak, uygulanabilir tek model olduğunu beyan etmiştir. Danışman Profesör Doktor Andrei Korotkov, Putin adına yaptığı konuşmada başkanın görüşlerini şu şekilde aktarmıştır. Putin, bir devletin kalkınması için sosyal adaleti sağlayacak, adil paylaşımı verecek, sosyal hakları sunacak, harcama yapan kesime tüketim imkanı tanıyacak, halka huzur getirecek sistem arayışında. Sayın Putin, milli ekonomi modeli bunların hepsini sağladığı için biz de milli ekonomi modelini uygulayacağız diyor şeklinde konuştu. Bu konuşmayla Rusya, milli ekonomi modelini hayata geçireceğini dünyaya deklare etmiştir. Programdan sonra yapılan toplantıda danışman bendenize başkanın hoş geldiniz selamını iletmiş ve Putin'in modeli Rusya'da hayata geçireceğini bir kez daha yinelemiştir. Meclis Başkan Yardımcısı ve Putin'in en yakın danışmanlarından Jirinovski de ki bizi davet eden vekildir, bizim Rusya'nın geleceği için sizinle işbirliği yapmamız lazım. Bizim size ihtiyacımız var ve mutlaka bunu başarmalıyız şeklinde konuşarak milli ekonomi modelinin Rusya'nın kalkınmasındaki etkisini belirtti. Toplantının ardından Sayın Jirinovski'nin odasında gerçekleşen özel görüşmede iki ülke ilişkileri üzerine yaptığımız ekonomi ve siyaset tahlillerinin ardından Türk düşmanı olarak tanınan Jirinovski bizlere hitaben ne mutlu Türk'üm diyene demiştir. Liberal Demokrat Parti'nin Akademik Kurul Başkanı Profesör Doktor Lisiçkin, beraber Sibirya'yı gezelim. Lütfen burası hakkında bize projeler üretin, işbirliği yapalım teklifini görüşmelerimiz sırasında defaten gündem etti. Duma'da gerçekleşen Milli Ekonomi Modeli konuşmasında dünyaca ünlü iktisatçılar ve iktisat matematikçileri söz alarak tez hakkındaki övgülerini dile getirdi. Duma'da milli ekonomi modelinin ne olduğu tartışma konusu edilmemiştir. Konuşulan Rusya'nın milli ekonomi modeline ihtiyacı olduğudur. Biz parlamento ziyaretimizde gördük ki tez burada çok iyi biliniyor. Rusya parlamentosundan verilen mesaj kapitalizmin kalesi Amerika Birleşik Devletleri'nedir. Rusya A B D'ye seni milli ekonomi modeliyle tarihe gömdüm demektedir. Profesör Doktor Lebedev, ben dünyanın bir numaralı iktisat matematikçisiyim. Bu konuyu bizden iyi bilen yoktur. Milli ekonomi modelini kongrelerde çok okudum. Bu tezde esrarengiz kodlar var. Her okuyuşta yeni bir kodla karşılaşıyorum. Modelde meseleleri çözen, problemleri halleden pek çok kod saklıdır.
Üstelik sadece bugüne değil, geleceğe de ışık tutan kodlar var. Rusya'nın buna ihtiyacı var. Ben modelin bu yönüne hayranım diyerek teze olan hayranlığını aktardı. Profesör Doktor Gavrilets ise şunları söyledi. Konular birbirine bağlı ve çok uyumlu. Tezin matematiği denge içinde. Gavrilets tezin her meseleyi çözebilen bütünlüğüne dikkat çekti. Profesör Doktor Lisiçkin, milli ekonomi modelinin bütünüyle çözüm olduğunun altını çizdi. Profesör Doktor Lisiçkin, bu tezin Rus Parlamentosu Duma'da görüşülmesi tarihi bir olaydır diyerek söze başladı ve devam etti. Tez tamamen çözümdür. Profesör Doktor Viktor Volkonski, Rusya'da ilimle din her zaman çatıştı, hiç barışmadı. Haydar Baş dinle ilimi barıştırdı. Baş'ın tezinin uygulanmasıyla topluma huzur gelir dedi. Bu açıklama, Ortodoks Rusya'nın Müslüman Türk bir bilim adamının tezi olan milli ekonomi modelini takdiridir. Profesör Doktor Viktor Minin de Amerika Birleşik Devletleri radikal İslam'ı ve radikal Hristiyanlığı pompalıyor. İnsanlar iki kutuba ayrılıyor. Toplumda anarşi çıkacağı kesin görünüyor. Bu terörün önüne ancak Haydar Baş'ın milli ekonomi modeliyle geçilebilir. Bunun için de Rusya'ya bu model şarttır diyerek milli ekonomi modelinin siyasi yansımalarını anlattı. Bakü Devlet Üniversitesi İktisat Teorisi Bölümü öğretim görevlisi Profesör Doktor Hosrov Kerimov, Baş'ın tezinden çalanlar artık bunu yapamayacaklar. Duma'da bu tez dünyaya ilan edilmiştir ve bu tez kurtuluştur. Yüzyılın en mükemmel tezidir diye seslenmiştir. Kerimov şöyle devam etti. Rusya'nın iki görkemli alimi Bogomolov ve Kavganov yahut Nobel ödüllü Stiglitz'in fikirlerinde Haydar Baş'ın tezine yakınlaşmaya başladıklarını görüyorum. Ama beni üzen bir mesele var. Hocamızın fikirlerinden istifade ediyorlar ama onun adını dile getirmiyorlar. Profesör Doktor Haydar Baş'ın adını anmalarına egoizmleri engel oluyor. Ama bu uzun sürmeyecek ve hepsi itiraf edeceklerdir. Kerimov, Bush ve Obama arasındaki başkanlık seçimlerinde Bush krizden çıkış için çok harcayanların cebine para koyduğunda Obama bu projeler Bush'a ait değil, milli ekonomi modelinden alıntıdır demiştir. Ancak aynı Obama başa geçer geçmez Senato'ya sunduğu ekonomi paketinde milli ekonomi modelinden yaptığı alıntılarla tüketimi teşvik amaçlı vergi indirimi getirdi ama bu sefer milli ekonomi modelinin adını zikretmedi dedi. Profesör Doktor Hosrov Kerimov, Nobel ödüllü Stiglitz'den bahsederek şöyle devam etti. Stiglitz, Avrupa Birliği ülkelerinde ortak para birimi Euro'ya geçişle başlayan bu krizi ülkelerin ortak merkez bankası sebebiyle para basma yetkisini kaybetmelerine bağlamıştı. Bu görüşü Profesör Doktor Baş, Avrupa Birliği ülkelerinin ortak para birimi Euro'ya geçtikleri gece iki bin senesinde Almanya'da basın yoluyla açıklamıştı. Stiglitz'in iki bin on iki senesindeki tespiti on iki sene sonra Profesör Doktor Haydar Baş'tan kopyayladır. Milli ekonomi modelinde yer alan senyorajın devreye konulması ve devletlerin bağımsız bir ekonomi için para basma haklarını ellerinde tutmak zorunda olmaları milli ekonomi modeline aittir. Ve yine ünlü para babası George Soros, birlik ülkelerinin krize girmeye başladığı zamana kadar ortak parayı desteklemiştir. Yani Soros ve Stiglitz, Euro'nun Avrupa Birliği'nin sonu olduğunu görememiştir.
Euro'nun bir başlangıç değil de son olduğunu vurgulayan sadece Milli Ekonomi Modeli'nin sahibi Profesör Doktor Haydar Baş'tır. Konuşmamızı takip edenler arasında öğrenciler de vardı. İktisat, siyasal bilimler ve diğer fakültelerde okuyan gençler ellerinde Milli Ekonomi Modeli'nin Rusça çevirisi kitaplarla salona geldiler. Ders olarak gördükleri Milli Ekonomi Modelini bir kez de benden dinlediler. Üniversite hocalarının teşvikiyle bir Türk bilim adamını dinlemeye gelen öğrencilere bir de imza merasimi tertiplendi. Salonda çıt çıkmadan takip edilen programda yaptığımız konuşma Türkçe olmasına rağmen Türkçe anlatım Rusça çeviri kadar dikkatle takip edildi. Rus profesörlerin ifadesiyle dini ve ilmi birleştiren bu çalışma Rusya'nın geleceğine yön verirken aslında dünya dengelerini de şekillendirecek. Rus parlamentosuna misafir devlet başkanlarının girdiği özel kapıdan kapıda karşılanarak giriş yapan ve dört saat boyunca modelini anlatan bendenizin çalışması hakkında Türkiye'deki yansımalara da dikkat çekmek gerekir. Biz isterdik ki Türkiye'de Türk milletinin evladı olarak ben bu konuşmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapayım. Mecliste tezini anlatacağı bir konuşma yapmamızı bırakın, adımız dahi meclisten içeri girememektedir. Bilinçli bir şekilde gizleniyoruz, iftiralarla milletin nazarından saklanıyoruz. Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri yanlısı, Avrupa Birlikçi, boyalı basın olarak ifade edilen yazılı ve görsel medyada bu sebeple Rusya'daki bu konuşma hakkında tek kare habere yer verilmemiştir. Kaldı ki Amerika Birleşik Devletleri'nde Bush ve Obama döneminde ekonomi konusunda milli ekonomi modelinin bazı başlıkları kanunlaştırılmıştır. Bizim boyalı basında İmralı'dan gelecek açılım haritası gündemde. Bizim boyalı basın İmralı'dakilerle şekillenecek yol haritasının nasıl yeni anayasaya yansıyacağını konuşmakta. Bizim boyalı basın Türklük ve Kürtlük ayrımından başlayan süreçte belki de Avrupa Birliği taleplerinde otuz altı etnik kimlikten bahsedildiği gibi otuz altıya ayrılacak bir Türkiye'nin planını hazırlamakta. Ve bizim boyalı basın Türk milletinin ve devletinin saadetinin, geleceğinin bağımsız bir ekonomiden geçtiğini bilmiyor veya bilinçli olarak gizliyor. Boyalı basının milli ekonomi modelini ve bizi gizlemesi bunların Türk milletini veya devletini düşünmediklerini de göstermektedir. Çünkü bizzat Putin bu modeli halka huzur getireceği, adil dağılımı sağlayacağı için Rusya'da uygulayacağım demiştir. Halkını düşünen bundan istifade etmeli. Bu modele sahip çıkmalıdır. Sessiz bir devrimle kapitalizm ve sosyalizmi tarihe gömen milli ekonomi modeli boyalı basında gizlendikçe tam bağımsızlığı temsil ettiğini ve milli duruşun simgesi olduğunu ispatlamaktadır. Bugün bağımsızlığının ve geleceğinin derdine düşen Türk halkı için karar günüdür. Ya Amerika Birleşik Devletleri'ne kaptırdığı kutup olma vasfını milli ekonomi modeliyle tekrar kazanacağını hesap eden Rusya gibi bu modele sarılacak ya da boyalı basını takip etmeye devam edecektir. Ancak boyalı basını takip etmeye devam ederse bir bakmış elinde sarılacağı bir bayrak, yaşayacağı bir vatan toprağı ve koruyacağı milli hiçbir şey kalmamış. Gün Bağımsız Türkiye Partisi'ni kapı kapı anlatma günüdür. Gün Rusya'nın da peşine düştüğü milli ekonomi modeline ve bize sahip çıkma günüdür. Profesör Doktor Haydar Baş.